Sanma ki ben çok mutluyum. Tek tesellim, hayallerim. Söyle abi.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Oo, olur mu lan?
Öyle mi? Niye?
O çok bağırmak lazım.
Söyle abi.
Var abi.
Ne okuyacağız?
Söyle ne okur ne?
<laughs>
Mehmet abi ne okusun Ufuk abi? Bak bir T R T sanatçısı gelmiş ayağına kadar, yanına kadar gelmiş.
Söyle abi.
Nasıl bir şarkı okumasını, nasıl bir türkü okumasını istersin?
Ha buldum ben.
Söyle, söyle.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Çilli bom bom bom.
Değil.
He.
Buldum ben.
Nere mi, nere mi?
O da değil.
Başı. Ha.
Barış Manço.
Hangisi?
Haydi.
La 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 la.
La la la. Arkası gelmez de.
Değil.
Ha öyle mi?
Onu şey söylüyor. Şey.
Ben.
Mazhar Fuat.
Evet doğru tabi.
Erkin Koray.
Şey. Doğru tabi. Evet doğru evet doğru tabi.
Ya.
Evet, evet erkek olan söylüyor. Doğru tabi.
Tabii.
Ya.
Bak demek ki size de unutkanlık olmuş ha. Unutkanlık var sizde.
Buyur abi.
Bak unutkanlık var.
Her şeyi, her, her şeyi sen bilirsin zaten.
Var.
Şeytan, hem de şeytan gibi müthiş şeytan. Müthiş şeytan. Müthiş şeytan. Şeytan gibi.
Ders alacağız Mehmet'ten artık.
İyi valla müthiş şeytan gibi hepsini biliyorum ben.
Tabii.
Müthiş şeytan.
Sen adamın hasısın.
Barış Manço.
Çok namuslusun.
Doğru tabi doğru.
Çok terbiyelisin.
Doğru tabi doğru.
Kimsenin namusuna bakma. Sen bile inanmadın değil mi? <laughs>
Dur dur.
Ya ki çok namuslu abi. O kadar namuslu ki abi.
Vallahi dur.
Yani yaşı elli iki daha elletmemiş abi.
Türkü oku türkü. Bir de türkü dinleyelim.
Dur dur.
Maşallah var.
Dur dur. Dur.
Kurban olurum sana ben. Hadi gir abi. Dağlar dağlar.
Dur bir dakika dur. Dur bir dakika. Aç abi Barış Manço.
Yok o telif yiyoruz. Vay telifi bastı.
Hiç olmuyor ki olmadı.
Te telif, telif hakkı.
Buradan aç, buradan aç. Bak gene olmadı bak.
Aynı şey, aynı şey, aynı şey, aynı şey.
Olmadı.
Abi sen girer misin ince ince? Dağlar dağlar.
Bak, bak
Tamam
Mehmet
buradan, buradan aç.
abi söylesin ya, abi
abi bir saniye.
Olmuyor. Buradan olmuyor.
söylesin tamam.
Abi canlı bir teyip var yanında.
Ben de makas oldum bunu makas. Makas gibi kilitlendim. Buradan aç açmıyor. Buradan açmıyor.
Abicim sen laftan anlamıyor musun? Telif yeriz diyorum. Telif. Anladın mı?
De.
Videomuz yayınlanmaz. Ceza alırız.
Ya doğru tabi.
Türkü okuyalım ya.
Oku. Doğru tabi.
<laughs>
Oku abi, gir sen inceden.
Bahar geldi, gül açtı, bülbül yuvadan uçtu yar. Yar yar diyar, yar yar diyar, yar yar diyar yar. Şu benim garip gönlüm başıma neler açtı yar. Yar yar diyar, yar yar diyar, yar yar diyar yar.
Ağzına sağlık.
Şu benim deli gönlüm başıma neler açtı yar. Yar yar diyar, yar yar diyar, yar yar diyar yar.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Çok güzel bir türkü. Ağzına sağlık Ufuk abi. Çok da güzel okudun. Mehmet abi sen ne yapıyorsun şu an?
Teşekkür ederim.
TikTok hazırlık mı? Ama Mehmet abimizin sevdiği e, şarkılar biraz arabesk olmalı Ufuk abi.
Bildiği bir şey okuyacağım mı?
Arabesk'i çok seviyor. Mesela Ferdi Tayfur'un şeyini çok sever.
Beraber okuyalım o zaman.
Neydi Mehmet abi o şarkı?
Onun yirmisinden tanıdım.
Yok, suç benim değil, o da değil. Hayır.
Eski.
Sen de mi Leyla?
Onun yirmisinden tanıdım.
Eski.
Yok o da değil ya. Sen de mi değil?
Derbeder'i okuyalım.
Telefon ne istiyor?
Derbeder.
Şey değil. Sen de mi eyle?
Olabilir.
Onun yirmisinden tanıdım.
Derbeder.
Sen de mi eyle? Parayı düştü tövbe estağfurullah tövbe.
Bak abi bir şey sordu.
Abi onu orada var.
Derbeder'i okuyalım işte.
Bende yok.
Bak eski. Çok sevilen bir eserdir ha.
Bak Cenk ben buraya ne yazdım? Emrah bağırdı dost, dost. Bağırda dost.
Emrah bırak abi. Emrah bırak.
Bağırda dost. Dost bilinmez.
Abi hayırlı olsun. Ayağınıza sağlık.
Her gülende gerçek gülmez. Dar günümde nerede dostlar?
Bahar dedik ya. Baharlı buldum.
Çağırsam da kimse gelmez.
Tamam. Heh.
Ne gariptir şu insanlar. Sen yüceysen çoktur dostlar. Ne gariptir şu insanlar. Sen yüceysen çoktur dostlar.
Hepsi, hepsi dört dörtlük.
Hele düşte gör halimi ayrı düş.
Hepsi dört dörtlük. Hepsi dört dörtlük.
Hepsi maşallah dört dörtlük ya.
Sahnede yapıyor ha.
Ya maşallah hepsi dört dörtlük ya.
Abi sahnesi çok güzeldir Mehmet abi.
Sahnesi iyi, el kol hareketleri güzel
Ya.
Tabii.
yani.
Maşallah hepsi dört dörtlük.
Abi Müslüm'den bir tane söyleyelim Mehmet abi. Hani sen bir ara bana kapıda söylemiştin ya.
Dört. Ha dur.
Neydi o?
Bu.
Neyine güveneyim sahteyiz. Onu söyler misin? Ufuk abi beraber düet yaparsanız.
Dur tabii.
Kalleş dünya.
Sana zahmet Ufuk abi. Bir girersen Mehmet abi de arkasından eşlik eder. Doğru mu Mehmet abi? Önce Ufuk abi girsin.
<coughs> Diyor ben gireyim.
Tamam dur ben bildiğim kadarıyla.
Ha, sen mi gireceksin? Tamam.
Hazır mı diyor.
Hazır abi.
Su mu içeceksin?
Yok.
Şunu açsana bana.
Bu nasıl açılıyor?
Ver açayım.
Aç şunu aç. Bak şimdi ses gör ses. Ses gör. Bak ses gör.
Helal olsun ya.
Bak abi bak. Bak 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 güzel. Bak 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 ses gör.
Bu nasıl bir şey ya?
Hmm, neyine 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 neyine.
Ne o?
Tam hazır mı? Neyine güveneyim?
R'den girer misin? Olmadı. Biraz daha dik.
Neyine?
R dik mi oluyor abi?
Neyine?
R'nin oktavından okursa dik olur.
Neyine? Neyine? Neyine?
Pesinden okursa pes olur.
Neyine?
Hı.
Neyine? Ne?
Sıcak simit.
İyi simit.
Sıcak simit.
Simit domates. Domates simit.
Sıcak.
Neyine güveneyim? Yalan dünya.
Helal.
Neyine inanayım?
Sesi kısık ama bağıramıyor.
Sahte dünya.
Işıkları açar mısın Ufuk abi?
Neyine güveneyim yalan dünya?
O ikisini kaldır abi.
Neyine inanayım sahte dünya? Neyine güveneyim yalan dünya? Neyine inanayım sahte dünya?
Bunu bilmiyorum ki.
Sahte Ufuk abi ne söylüyorsun?
Ver ver mikrofonu ver.
Sahte, sahte dünya.
Ben söylüyorum. Ufuk abi söylüyorsun. Ben Ufuk abi söylüyorsun.
Neyine inanayım?
Aa.
Yalan dünya. Neyine inanayım sahte dünya?
Neyine inanayım?
Mehmet abi.
Dünya.
Niye? Sen ağzın benim ağzım.
Mikrofonu abi Ufuk abi.
Evet. Adam söyleyecek abi.
Oğlum misafire öncelik tanı.
Başka bir şey okuyalım. Ses nasıl çıkıyor bilmiyorum.
Gel. Sen benim, sen ağzın benim ağzım.
Benim şeyim.
Bak bak. Şu Ferdi,
Dinle bak geliyor.
He Ferdi'den okuyalım abi aynen.
Ferdi'den okuyalım işte.
Ama açmayın ki.
Abi aha yanında Ferdi Tayfur burada ya.
Aç ya sen.
Abi Ferdi Tayfur yanında.
Allah hatırı için be.
Abi açacağım.
Sen de bile Allah için be.
Açacağım. Ufuk abi.
Şu Allah Allah dedim.
Ufuk abi.
Bu Allah dedim. Ne?
Seni üzgün görsem
Ben kahrolurdum.
gülen gözlerinde hayat bulurdum.
Hayat bulurdum.
Bir daha.
Seni üzgün görsem
Ben kahrolurdum.
gülen gözlerimden. Bravo.
Hayat bulurdum.
Boynumu büktün bükeli. Bravo.
Yuvamı yıktın yıkalı.
Gelip dönüp de gör halimi. Bravo.
Derbeder oldum.
Nasıl titriyor, titriyor bak, nasıl titriyor bak.
Derbeder oldum.
Derbeder oldum, perişan oldum.
Perişan oldum.
Serseri dediler, gücenmedim.
Gücenmedim.
Divane dediler, gülüp geçtim.
Gülüp geçtim.
Serseri dediler, gücenmedim. Divane dediler, gülüp geçtim.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Çok içerledim. Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim. Kuruyan yapraklar
Yeşermez gayrı, kırdın şu kalbim, affetmez seni.
kırdın şu kalbim, affetmez seni.
Kuruyan yapraklar,
Yeşermez gayrı.
kırdın şu kalbim, Affetmez seni.
Boynumu büktüm bükeli, yuvamı yıktın.
Bükeli, yuvamı yıktın yıkalı.
Geri dönüp de gör halimi, derbeder oldum,
Geri dönüp de gör halimi, derbeder oldum, derbeder oldum, perişan oldum.
Serseri dediler gücenmedim, hep deli dediler gülüp geçtim.
Der gücenmedim, divane gülüm geçtim. Serseri dediler gücenmedim, divane dediler gülüm.
Serseri dediler gücenmedim, divane dediler gülüp geçtim.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim lan.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Senin bu yaptıklarına
Senin bu yaptıklarına çok.
çok içerledim.
Helal be, helal be, helal be.
Bravo.
Bana mikrofon da gerekmez. Ama ben mikrofon istemem bile.
Bence de gerekmez ya.
Bence de istemez bile.
O adam bağırıyor vallahi maşallah.
Mikrofon bile gerekmez ki. Kendileri dedi.
Kim deli diyor ya?
Yok öyle bir şey diyor ki. Öyle bir şey yok.
Bu nereden kapanıyor?
Öyle bir şey diyor ki.
Mehmet abi. Abi nasıl söyledi?
Güzel. Ben öyle kendim yarattım. Kimse bana deli falan demedi ki.
Ee,
Daha önce diyorlardı, şimdi bitti.
<laughs> oldu mu bir şey?
<laughs> Oldu abi.
Çıkar mı bir şey?
Bir de Ferdi'den bana da söyle yapalım, kapatalım abi.
Bana da, bana ben bilmiyorum arkadaş biliyor.
Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
O güzel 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 güzel. Buldum ben buldum. Buldum ben.
Göz, söyle abi. Arabesk mi?
Ve Ferdi gene.
Hangisi?
Bu Temmuz akşamında.
Öyle mi? Mustafa abi de var mı?
He aç bakayım. Ama açmıyor ki.
Mustafa abi hoş geldin.
He buldum buldum. Buldum tam. Neyleyim sen yoksan eğer. Sahilleri kırları. Neyleyim sen yoksan eğer. Yaş, yazdı kışı baharı.
Yazı kışı
Elimde yok adresim. İstanbul'a gittim gibi. Bir İstanbul'a gittim, elimde yok adresim. Kağıt verdiler bana. Kağıt parça vere vere buldum.
Askeri yine buldun sen.
Ya vere vere hey ben adayı buldum. Ya baktım bir de adam bir de abi hey ben ada nerede? Falan falan yerde. Tarif ettim vapura bindim. Ne biliyorum.
Bir teşekkür et, kapanış yap lan Mehmet abi.
Sanki gitmedim yer.
Kapanış yap. Tam kapanış yap.
Biliyor gitmedim yer. Gitmedim yer.
Kapanış yap.
Arkadaşlar burada kapanış yapıyoruz. Güzel kalın, sağlıklı kalın. Like ve beğeni atmayı da buradan unutmayın. Like ve beğeni buradan atmayı da unutmayın. Bay bay. Unutmayın.